Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Hamne binti Cahş radıyallahu anha. Abdülmuttalib'in kızı ve Resul-i Ekrem'in halası Ümeyye ile Cahş'ın evliliklerinden dünyaya gelen Hamne binti Cahş radıyallahu anha, aynı zamanda Allah Resulü'nün hanımı Ümmül Müminin Zeynep ile Ümmü Habibe'nin kız kardeşidir. Bazı kaynaklarda Hamne ile Ümmü Habibe aynı hanım zannedilip Hamne'nin künyesinin Ümmü Habibe olduğu söylenmiş, buna bağlı olarak da Ümmü Habibe ile evlenmiş olan Abdurrahman bin Avf'tan Hamne'nin kocası diye söz edilmiştir. Mekke'den Medine'ye ilk hicret eden ve Allah Resulüne biat eden kadınlardan olan Hamne, Mus'ab bin Umeyr ile evlendi ve ondan bir kızı oldu. Hayat Hamne için olağan seyrinde giderken Uhud Savaşı gelip çatmıştı. Allah Resulü önderliğinde Müslümanlar Uhud Savaşı'nın hazırlıklarına başlamıştı. Resulullah sancağı taşıyacak sahabeyi seçmek için ayağa kalktığında Mus'ab bin Umeyr'i çağırdı ve Mus'ab'ı Uhud Savaşı'nın sancaktarı yaptı. Kılıçlardan çıkan kıvılcımlar savaşın şiddetini haykırıyordu. Yaylardan çıkan okların uğultuları yüzyıllar boyunca Müslümanların hiç unutamayacakları ağıtlar besteliyorlardı. Müşriklerin ilk önce bozguna uğrayarak çekildiklerini gören okçular, dağın tepesindeki mevzilerini terk ettiler. Fakat onların bu hareketi, savaşın seyrinin Müslümanların aleyhine dönmesine sebep oldu. Müslümanlar ansızın dağın tepesinden gelen Kureyş suvarileriyle karşı karşıya kaldı. İbn Kaima atlı olarak geldi ve Mus'ab bin Umeyr'in sağ eline vurup onu kopardı. Bu arada Mus'ab bin Umeyr, Muhammed aleyhisselam ancak bir peygamberdir. Ondan önce de başka peygamberler gelip geçmiştir diyordu.
Sancağı sol eliyle tutup üzerine eğildi. Düşman bu defa sol eline vurup onu da kopardı. Mus'ab sancağın üzerine kapanıp onu bağrına bastı. Yine Muhammed ancak bir peygamberdir. Ondan önce de başka peygamberler gelip geçmiştir diye haykırıyordu. Düşman bu defa Mus'ab'a saldırarak mızrağı sapladı ve mızrak kırıldı. Mus'ab yere düştü ve sancak da düştü. Resulullah ashabıyla birlikte savaş alanını incelemek için Mus'ab bin Umeyr'in yanına geldiğinde gözyaşları süzülüverdi. Uhud şehitleri merakla bekleyen gözler bırakmışlardı arkalarında. Hazreti Hamza, Abdullah bin Cahş, Mus'ab bin Umeyr ve daha niceleri. Mus'ab Uhud gazvesinde şehit düştü. Muhammed bin Abdullah Cahş'tan rivayet edildiğine göre İslam ordusu Uhud gazvesinden Medine'ye döndüğünde merak içinde bekleyen kadınlar savaşa katılan yakınlarından haber sormuşlarsa da hiç kimse bu konuda onlara cevap vermedi. Bunun üzerine kadınlar Allah Resulüne başvurdular. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem hepsine cevap verdikten sonra sıra Hamne'ye gelince ona kardeşi Abdullah'ın ve dayısı Hamza'nın şehit olduğunu söyledi. Hamne derin bir tevekkülle Allah onlara rahmet etsin ve onları bağışlasın dedi. Ardından Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hamne'ye kocasının da şehit olduğunu söyleyince Hamne radıyallahu anha ah savaş, ah diye feryat etti. Bunun üzerine Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem kadınlarda kocalarına karşı ayrı bir bağlılık vardır buyurdular. Hamne binti Cahş radıyallahu anha daha sonra Talha bin Ubeydullah ile evlendi ve ondan iki oğlu oldu. Abid ve Zahid bir kimse olduğu için Seccad lakabıyla anılan oğlu Muhammed Cemel vakasında öldürülmüştür. Diğer oğlu İmran, Fazıl bin Abbas'ın kızı Ümmül Külsum ile evlenmiş, her ikisinden de nesli devam etmemiştir. Hamne radıyallahu anh'ın hayız dönemi bittikten sonra da kan kaybettiği ve bu durumunu kız kardeşi Zeynep'in evine giderek Allah Resulüne anlatıp hükmünü sorduğu rivayet edilmiştir.
İfk hadisesinde Hazreti Ayşe radıyallahu anha annemiz aleyhinde konuşanlardan biri olan Hamne'ye haddi kazf uygulanmıştır. Hamne bu olaya kız kardeşi Zeynep'e olan sevgisinden dolayı karışmışsa da Zeynep, Hazreti Ayşe radıyallahu anha hakkında onun gibi düşünmemiştir. Vefat tarihi bilinmeyen Hamne radıyallahu anha, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den hadis rivayet etmiş, kendisinden de oğlu İmran rivayette bulunmuştur. Salatu selam, alemlerin efendisi, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.